Allah'ın reçetesini hayatınıza tatbik ederek göreceksiniz ki sahabenin ulaştığı asr-ı saadete sizler de çok kısa zamanda inşallah Teala ulaşacaksınız. Ama bu tekniği, bu reçeteyi hayatınıza tatbik etmek elbette Allah'ın katında en yüce nimet olan mürşide tabi olmayı gerektiriyor. Allah'ın evliyasından bir tanesi buyuruyor ki, sen çıkarsan aradan, kalır seni yaradan. İşte bir insanın devreden çıkması ancak ve ancak hocamızın açıklamasıyla bizlere ulaştırılan teknikle yirmi sekiz kademede, yirmi sekiz basamakta nefsimizin tezkiye ve tasfiyesiyle bu sonuca ulaşabiliriz. yirmi yedinci basamakta ise yirmi sekizinci basamakta Allah-u Teala'nın bütün insanlar için öngördüğü salaha ulaşacağız. İşte on dört asır evvel sıfır konumdan sahabeyi alan Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz Allah'ın kendisine tebliğ ettiği Kur'an-ı Kerim'deki emir ve nehiyleri hayatına tatbik etmek suretiyle onlar asr-ı saadete ulaştılar. Ali İmran suresinin yüz üçüncü ayet-i kerimesi bu mesajın kesin açıklamasıdır. وَاَعْتَصِمُوا بِحَبْلِ اللّٰهِ جَمِيعًا. Hepiniz toptan Allah'ın ipine sarılın. وَلَا تَفَرَّقُوا. Fırkalara ayrılmayın. وَاذْكُرُوا نِعْمَتَ اللّٰهِ عَلَيْكُمْ. Allah'ın üzerindeki nimetini hatırlayın. Kesin açıklamayı veriyor. لَقَدْ مَنَ اللّٰهُ عَلَى الْمُؤْمِنِينَ اِذْ بَعَثَ فِيهِمْ رَسُولًا مِنْ أَنفُسِهِمْ يَتْلُو عَلَيْهِمْ آيَاتِهِ وَيُزَكِّيهِمْ وَيُعَلِّمُهُمُ الْكِتَابَ وَالْحِكْمَةَ وَاِنْ كَانُوا مِنْ قَبْلُ لَفِي ضَلَالٍ مُبِينٍ. Bütün insanlar mürşitlerine tabi olmadan evvelki hayatları delalet içerisinde. Ama tabi olduktan sonra Allah Teala'nın onlar üzerindeki Allah'ın nimetinin teşekkür etmesiyle Allah'ın ayetlerinin tilaveti açıklaması, mürşit tarafından onların nefsinin tezkiyesi, kitabın ruhlarının öğretilmesi ve hikmetin öğretilmesiyle o kişi Allah'ın kendisi için öngördüğü hedefe, ihlasa ulaşacaktır. İhlasa ulaşması çok önemli bir dönüm noktasıdır. Çünkü secde emrine asi olan ve insan için ezeli ve ebedi düşman olan iblis, Allah Teala'dan aldığı müsaade gereğince hepsini saptıracağım ama Yüce Rabbimiz bir mesaj veriyor. Diyor ki, ey iblis, sen müsaade verilmişlerdensin ama sen benim ihlas sahibi kullarımı baştan çıkaramazsın. İşte Yüce Rabbimize hamd eder şükrederiz ki iblisin baştan çıkaramadığı ihlas sahibi kullara, Allah'ın bizler için vazifeli kıldığı nimete bizler tabi olabilirsek Allah Teala buyuruyor ki şeytan sizi de saptıramaz.
Ve bugünün insanı aradığı huzur ve saadeti yakalamak istiyorsa, çok kısa zamanda bu dünyayı cennet ortamında yaşamak istiyorsa, gerçekten yetmişli yıllardan bu yana hocamızın verdiği mesaja kulak vermesi lazım. Dinlemesi lazım. Ama bütün gayretlerimize rağmen, hocamızın bütün geceli gündüzü çalışmalarına rağmen elbette ki iblisin temsil ettiği negatif kutup da daima bu istikamete olayları paralize ederek hep bunun karşısında olacaktır. Nitekim hocamızın konferanslarında dinleyenler ve televizyonlardan seyredenler göreceklerdir ki verdiği mesajın aksine onların söyleyebileceği bir delilleri yok. Bir şey söylemiyorlar. Sadece ve sadece olayı engellemek ve zamanı uzatmak için olayı paralize ederek hocamızın kimliğini ileri sürüyorlar. Ama önümüzdeki günler inşallah Teala hocamızın lisanıyla bizlere müjdeli günleri Allah Teala açıklıyor. Önümüzdeki günler bizler için nasıl müjdeli günlerse, ikinci asr-ı saadetin yaşanmasının günleri ise bu saflara katılan nice binlerce milyonlarca insan görecektir ki gerçekten bu dünyada da kesinlikle cennet hayatı yaşanabilir. Bu yaşanacak cennet hayatı insanların nefslerinin standartları içerisinde paraya dayalı, zenginliğe dayalı, kısacası dünya metaına dayalı bir refah değil, bir mutluluk değil. Allah'ın zikrine dayalı bir mutluluk. Allah Teala Rad yirmi sekizde buyuruyor ki Ela bizikrullahi tatmainel kulub. Kalpler ancak Allah'ı zikretmekle mutmain olur. İşte eğer kalpler Allah'ı zikretmekle mutmain olacaksa ben daha fazla zamanınızı almak istemiyorum. Bu kalbinizi mutmain kılacak zikri yapacak yegane nimet hocamız ama sözü kendisine bırakmadan evvel kendisi hakkında birkaç söz söylemek istiyorum. Tanıtmak istiyorum sizlere, yeni katılan kardeşlerimize. Hocamız bin dokuz yüz otuz üç yılında İznik'te doğdu. Her gelen kişi reçetenin kendisinde olduğunu beyan etmesine rağmen iktidara geldikten sonra bunun kesinlikle çözümüne gidemediğini, çözümlerin onlarda olmadığını ifade ediyor. Ne ifade ediyor? Yaşam tarzı. Ama hamd eder şükrederiz hocamız Devlet Planlama Teşkilatı'nda çalıştığı yıllarda bugünkü Türkiye'nin ekonomik darboğazını aşabilmesi, bu enflasyon belasından insanların kurtulabilmesi, ülkemizin çözüme gidebilmesi bütün standartlarıyla araştırmalar yapmış ve araştırmalar, kitaplar Devlet Planlama Teşkilatı'nın kütüphanesinde bütünüyle mevcut. Türkiye'de orta vadeli krediler, Türkiye sanayinde finansal problemler, Türkiye bankalar sisteminde kaynak israfı, Türkiye Federal Almanya iş gücü ilişkileri sadece bu alanda yayınlanan kitaplarından birkaçıdır. Mevduat hacminin Türkiye'nin kalkınmasındaki yeri, para arzı ve fiyat ilişkileri, para çoğaltan faktörü finansal sistem, Türkiye'de emisyon, paranın devir hızı ve fiyat hızı arasındaki ilişkiler, Türkiye'de enflasyon tespit ve tedavisi ve likit mekanizma yine araştırmalarından sadece birkaçını gerçekleştiriyor.
Ama yetmişli yıllardan bu yana özellikle Türkiye'nin birçok vilayetlerinde kendisine bağlı beş yüz bin tane müntesip hep bunlara sohbetler, konferanslar vermek suretiyle asıl şu anki en büyük uğraşısı irşad. Allah Teala'nın kendisine tevdi ettiği vazife irşad. O günden bu yana hep irşadla görevli ve hep bu görevini devam ettiriyor. İşte bu sebeple de dini konudaki yayınlanan eserlerinden de birkaçını söylemek istiyorum. Tasavvuf Nurları, Tasavvufun Kur'an-ı Kerim'deki gökleri, Mutluluk, Tasavvuf, İslam, Sohbet, Kaza ve Kader, Mümin Olmak, Vel Asr bir iki üç dört, Yeminler ve buna dair birçok eserler. seksene yakın Kur'an-ı Kerim kavramlarının teyp kasetiyle açıklaması, ona yakın video kaseti ve özellikle sanıyorum elli iki sayısına ulaştı. Bugüne kadar aylık olarak kesintisiz bir şekilde yayınlanan aynı zamanda bir dergisinin sahibi. Evet, madem ki kalpler Allah'ı zikretmekle mutmain olur ve Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz gerçekten zikir sohbetleri için vaaz ettiği bir hadis-i şerifle inşallah sözlerimi noktalamak istiyorum. Susan kazandı. Ben de susuyorum inşallah ve sözü hocamıza tevdi etmek istiyorum. Allah razı olsun.
Allah razı olsun. Bunu uzatmak mümkün mü? Oradan ulaşamayacaksa bu taraftan ulaştırın.
Bu taraftan, bu taraftan. Hocam siz müsaade edin.
Ay Allah razı olsun. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. El Fatiha me'as salavat.
Allah! Kime bu düveyi yapmış? Anadolu.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Biliniz ki Allah Teala sizleri, hepinizi çok seviyor. Ve istiyor ki siz de onu sevesiniz. Ve istiyor ki siz de etrafınızdaki insanları sevesiniz. Sevecen bir bakışla etrafınıza bakasınız. Nasıl Allah Teala'dan size hep sevgi akıyorsa, sizden de çevrenize sevgi aksın istiyor. Bugün yaşayan insanların çoğu Allah'ın kendisinden korkulmasını istediğini zannediyorlar. Unutmayın, korkan korktuğundan kaçar ama seven sevdiğine koşar.
Allah!
Ve Allah ona koşmanızı istiyor. Allah'a koşmanızı istiyor. Bunun için yaratıldınız. Hepiniz ölmeden evvel ruhunuzu Allah'a ulaştırmak ve ona teslim etmek mecburiyetindesiniz.
Ona ulaştırmadan fizik vücudunuzu Allah'a teslim etmek mecburiyetindesiniz. Gene bir ulaşma ameliyesi gerçekleşmeden nefsinizi Allah'a teslim etmek mecburiyetindesiniz. Üç vücudunuzun üçü de Allah'a teslim edilmesi lazım gelen üç tane emanettir sadece sizlerde. Ancak Allah'ı severseniz bu hedefe gidersiniz. Ve O kendisinin sevilmesini istiyor. Hepinizden. Unutmayın, Allah Teala sizlerden sadece ve sadece sizin mutlu olmanızı ister. Huzur içinde bir dünya hayatı yaşamanızı, tıpkı cennette olan insanların yaşadıkları gibi bir dünya hayatı yaşamanızı ve ahirette mutlaka ama mutlaka Allah'ın cennetine ulaşmanızı istiyor. Bu dileğini üzerinize farz kılmış. Öyle şeyler farz kılmış ki onları yaptığınız zaman araçlarla amacı birbirinden ayıracaksınız. Ve o amaca, mutluluk hedefine ulaşmak için onun size yardımcı kıldığı vasıtaları kullanacaksınız. Bugün birçok insan, insanoğlunu Allah Teala'nın kendisine ibadet etmek üzere yarattığını zannediyor. Hayır. Ona kul olalım diye. Onun cennetine ve dünya saadetine layık olalım diye. İşte ifade son derece açık geliyor. وَمَا خَلَقْتَ الْاِنْسِ وَالْجِنِّ اِلَّا لِيَعْبُدُونَ. Biz insanları ve cinleri başka bir şey için değil, bize kul olsunlar diye yarattık. Hedef açık ve kesin olarak görünüyor. Öyleyse kul olmanın muhtevasına bakıyoruz. Üç seviye kulluğun var olduğunu görüyoruz Kur'an-ı Kerim'de. Ruhunuzu ölmeden evvel Allah'a teslim ettiğiniz gün fizik vücudunuz ve içiniz şu vücudunuz Allah'a kul olmuştur. Bu birinci teslim ve ilk kulluğunuz. Sonra fizik vücudunuzu Allah'a teslim ediyorsunuz. Üst kulluk. Daha sonra en sonra en zor teslim olan vücudunuzu yani nefsinizi Allah'a teslim ediyorsunuz. Daimi zikirde. Bu ekber kulluktur. Burada siz artık Allah'a, Allah'ın temel emrine uygun olarak üç vücudunuzu teslim ettiniz. Ve ekber kulluğa eriştiniz. Buraya dikkat edin. Bu nokta dünya saadetinde elde ettiğiniz yerdir. Birinci kullukta cennet saadetini, üçüncü ekber kullukta dünya saadetini elde ettiniz. Zülcenahayn oldunuz. İki kanatlı oldunuz. Hem cennet kanadının hem dünya kanadının sahibisiniz. İşte Allah bu hedeflerin hepsine ulaşmanızı üzerinize teslim emriyle farz kılmıştır. Allah'a teslim olmak mecburiyetinde misiniz? Zümer suresinin elli dördüncü ayet-i kerimesinde Allah Teala diyor ki وَاَنِيبُوا اِلَى رَبِّكُمْ وَاَسْلِمُوا لَهُ مِنْ قَبْلِ اَنْ يَتِيَكُمُ الْعَذَابَ.
Üzerinize azap gelmeden, kabir azabı gelmeden, şu dünya hayatını yaşarken Allah'a dönün, ruhunuzu Allah'a döndürün, ulaştırın ve Allah'a teslim olun diyor. Bundan on dört asır evvel bu söylediğim üç teslimi de gerçekleştiren bütün sahabe ekber kulluğa ulaşmışlardı. Hepsi Allah'a teslim olmuşlar mıydı? Elbette olmuşlardı. İşte Ali İmran Suresinin yirminci ayet-i kerimesi. Allah Teala buyuruyor. Habibim, o kitap sahiplerine ve ümmilere de ki, ben ve bana tabi olanlar, biz hepimiz kendimizi Allah'a teslim ettik. Bütün sahabe Allah'ın kendileri için emrettiği teslim emrini gerçekleştirmişler. Ve neticede de hepsi Hazzül Azim'in, sonsuz hazın, en büyük hazın, dünya saadetinin de sahibi olmuşlar. Konumuza buradan girmek istiyorum. Sahabe dünya saadetinin sahibi oldular mı? Hazzül Azim'in sahibi oldular mı? Oldular. Allah Teala <clears throat> açık bir şekilde Fussilet Suresinin otuz üç, otuz dört ve otuz beşinci ayet-i kerimelerinde Hazzül Azim'in sahiplerinin vasıflarından bahsediyor bizlere. Diyor ki, onlar ki Allah'a teslim olurlar ve insanları Allah'a çağırırlar. Onlardan daha güzel sözlü kim vardır? İki unsur. Allah'a teslim olmak ve Allah'a çağırmak. Devam ediyor Allah Teala. Onlar kötülüğe iyilikle mukabele edenlerdir. Özelliklerini veriyor. Onlar Hazzül Azim'in sahipleridir. Şimdi tarihe dönüyoruz. Kur'an-ı Kerim'de tarihin bütün oluşmaları var. Acaba sahabe, o muhteşem insanlar Allah'a teslim olmuşlar mı? Demin söyledik, hepsi teslim olmuşlar. Peki Allah'a çağırıyorlar mıydı? İşte Yusuf Suresinin yüz sekizinci ayeti kerimesi. Allah Teala buyuruyor. Habibim, onlara de ki, benim ve bana tabi olanların basiret üzere kalp gözümüzle görerek Allah'a çağırdığımız yol işte bu sırat-ı müstakimdir. Benim ve bana tabi olanların. Bir sayın profesörün dediği gibi sahabe Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemi görenler değildir.
Münafıklar da onu gördüler. Kafirler de onu gördüler. Kendilerine daha evvel kitap verilen ve yoldan çıkanlar da onu gördüler. Putperestler de onu gördüler. Ama hiçbiri sahabe olmadı. Olması da mümkün değildir. Kimdir sahabe? Yusuf suresinin yüz sekizinci ayet-i kerimesinde Allah'ın ifade buyurduğu kişiler. Ben ve bana tabi olanlar buyuruyor ona. Tabi olanlar, işte onlar sahabedir. <clears throat> Bu tabi olanları yerli yerine oturttuğumuz zaman onların nerelere ulaştıklarını görüyoruz. E işte bütün sahabe Allah'a teslim olmuşlar. Güzel. Bütün sahabe Allah'a çağırıyorlardı. Haz-ı Rezim'in iki temel şartının sahipleri. Üçüncü temel şart, kötülüğe iyilikle mukabele ediyorlar mıydı? İşte Ali İmran suresinin yüz on dokuzuncu ayet-i kerimesi. Allah Teala şöyle buyuruyor. Ey sahabe! Onlar size buğz ettikleri halde, sizden nefret ettikleri halde, size işkence yaptıkları halde, sizi öldürdükleri halde siz onlara gene de muhabbet beslersiniz. Çünkü siz kitabın bütününe tabi olursunuz. Bütününe iman edersiniz. Bu noktaya çok şiddetle dikkatinizi çekmek istiyorum. Kitabın bütününe tabi olmak. Neden dikkatinizi çekmek istiyorum? Çünkü bugün İslam alemi kitabın, Kur'an-ı Kerim'in bütününe tabi değildir. Dünyanın hiçbir İslam ülkesinde sahabenin yaşadığı Kur'an-ı Kerim'deki İslam yaşanmamaktadır. Eksik bir İslam tatbikatıyla karşı karşıyayız. En çok üzüldüğümüz nokta bu eksik tatbikatın insanları Allah'ın cennet saadetine ulaştırmaktan ve dünya saadetine ulaştırmaktan men edeceği, oraya ulaştırmayı engelleyici eksiklikler taşımasıdır. Özetle şunu söylemek istiyorum. Allah Teala ezelde bizlerden üç tane yemin almış. Yemin, misak ve ahd. Nefsimizden tezkiye olacağımıza dair yemin. Ruhumuzdan, ruhumuzu ölmeden Allah'a ulaştıracağımıza dair misak. Fizik vücudumuzdan ve içimizden şeytana kul olmaktan kurtulup Allah'a kul olacağımıza dair ahd. Ve buyurmuş ki, kim bunları gerçekleştirirse onun mekanı benim cennetimdir diyor Allah Teala. Ne görüyoruz? on dört asır evvel bütün sahabe yeminlerini de misaklarını da ahdlerini de gerçekleştirmişler. Sözlerime lütfen dikkat buyurun. Masal anlatmıyorum. Gerçekleştirmişler dediğim zaman size hadislerden bahsetmiyorum. Kur'an-ı Kerim ayetleriyle sabit söylediğim şeyler. Sahabe nefslerini tezkiye etmişler.
Sahabe ruhlarını Allah'a ulaştırmışlar. Sahabe fizik vücutlarını Allah'a kul etmişler. Hepsi ayrı bir ayet-i kerimede veya ayet-i kerime grubunda kesin bir şekilde ispat edilmiş Kur'an-ı Kerim'de. Gelecek nesillere Allah'ın bu ikazı, aklınızı başınıza toplayın diyor. Onlar diyor, bu Kur'an-ı Kerim indirildiği zaman onlar benim emirlerimin onları cennet ve dünya saadetine götürecek olan bütün unsurlarını gerçekleştirdiler. Size ne oluyor diyor, siz uyuyor musunuz diyor. Ey bu devirde yaşayan İslam aleminin mensupları, uyuyor musunuz? Uyuyor musunuz ki Allah'ın farzlarını yok etmişsiniz. Kur'an-ı Kerim'de hepsinin var olmasına rağmen tatbikattan koparmışsınız. Artık Allah'ın farzlarını yerine getirmiyorsunuz. Ve Allah'ın cennetini hak etmiyorsunuz. Öyleyse bir adım daha öteye geçiyorum. Unutmayın, nefsinizin tezkiyesi, temizlenmesi, arınması üzerinize üç defa farz. Fizik vücudunuzun şeytana kul olmaktan kurtulup Allah'a kul olması üzerinize üç defa farz. Ruhunuzun siz ölmeden evvel Allah'a ulaşması üzerinize dokuz defa farz. <clears throat> Bu farzları nasıl unutursunuz? on dört asırda insanların yazdıkları kitaplara tabiyet, İslam'ın, dinin Kur'an-ı Kerim'den değil de kitaplardan öğrenilmesi insanları bu korkunç bataklığın içine itmiş ve insanlar artık Allah'a verdikleri yemini, misaki ahdi unutmuşlar. Bu yeminlerin, misakların, ahdlerin gerçekleştirilmesi iki ayrı açıdan mutlaka gereklidir. Bir, Allah Teala tarafından söylediğim seviyede farz kılınmış. Üçer defa ve dokuz defa. Bunun için yerine getirmek mecburiyetindesiniz. İki, bunları gerçekleştiremezsiniz, Allah'ın cennetine giremezsiniz. Bunun için gerçekleştirmek mecburiyetindesiniz. Eğer gireceğini iddia edenler varsa onlarla çok uzun konuşuruz. Ama son İslam Konferansı, yani Ağustos ayının dördünde, beşinde, altısında Amerika'da, Kaliforniya'da, Los Angeles'te gerçekleşen Uluslararası İslami Birlik Konferansı bana şunu gösterdi ki İslam alemi hayır, Kur'an-ı Kerim'in farzlarından haberdar değiller. Bu standart içinde bir İslam Birlik kurulamaz. Ama kurulacağı günlerin mutlaka geleceğine dair size garanti veririm. Çünkü Allah Teala öyle söylüyor. İslam Birliği, unutmayın sözlerimi, mutlaka kurulacaktır. Ve bu İslam'ın bayraktarlığını gene Osmanlı'nın mirasçısı olan bu ülke üstlenecektir. Öyleyse ikinci kısma geçiyorum. Bizi dünya saadetine götürecek olan üç temel emri var Allah Teala'nın. Daimi zikir. Zikir değil, daimi zikir farz. İrşad. İrşadın farz olmadığını söyleyenlerin kalplerine sesleniyorum. Bunların hepsini Kur'an-ı Kerim'deki ayetlerle anlatacağım şimdi size.
Allah'ın ikinci dünya saadeti farzı irşattır. Bir adım ötede de teslim var. Ve daimi zikir, irşat ve teslim, bunları gerçekleştirdiğiniz zaman işte o zaman Allah'ın dünya saadeti hazzül azim sizlerin olacaktır. Daha önce cennetinizi zaten kazanmış oluyorsunuz. Bununla dünya saadetinde sahip oluyorsunuz. Gene sahabeye bakıyoruz. Hepsi daimi zikrin sahibi, hepsi irşada ulaşmış, irşat makamının sahibi, hepsi teslimlerini de gerçekleştirmişler. Allah'ın iki cihan saadeti için farz kıldığı bütün unsurlar bir tamam onlar tarafından tahakkuk alanına sokulmuş. Hepsi bunları tatbik etmişler. Sonuçlarına ulaştıkları da kesin olarak anlatılıyor. Hepsi Zülcenahayn olmuşlar. Dünya saadetinin ve cennet saadetinin sahibi olmuşlar. on dört asır sonra farzlar var. otuz iki farz var, elli dört farz var. Ve bu farzların arasında insanları cennet saadetine ve dünya saadetine götürecek olan temel farzlar yok. Onlar on dört asırda yok edilmiş. Öyleyse hikayemize başlayalım. Allah Teala Adem Aleyhisselam'ı yaratıyor. Ona ruhundan üfürüyor. Bütün meleklere ve cinlere söylediği şey şu: onun önünde secde edin. Çünkü ona ruhumdan üfürdüm. Bütün melekler, cinler secde ediyorlar. Adem Aleyhisselam secde edilmesi için yaratılıyor. Bir defaya mahsus bir secde bu. İblis ona itaat etmiyor. Allah Teala buyuruyor ki huzurumdan kovuldun, seni sonsuza kadar cehennemde cezalandıracağım. Çünkü sen emrime itaat etmedin ve kafirlerden oldun. İblisin cevabına bakın. Ya Rabbi, beni kıyamet gününe kadar yaşatmanı diliyorum. Eğer beni yaşatırsan onların çoğunu sana şükreden bulmayacaksın kıyamet günü. Ben onları senin yolundan saptırmaya çalışacağım. Allah Teala buyuruyor, sen müsaade verilmişlerdensin. Benim ihlas sahibi kullarımı yoldan çıkartamazsın. Bu müsaadeyi alan iblisin ne oyunlar oynadığına bakacağız şimdi beraberce. Allah'ın peygamberlerine indirdiği şeriat kitapları var. Hazreti Musa'ya Tevrat'ı indirmiş Allah Teala. İblis ne yapmış? Hazreti Musa'ya indirilen Tevrat'taki, dikkat edin sözlerime, özellikle insanları cennet saadetine götürecek olan üç tane yemini, dünya saadetine götürecek olan üç tane temel emri yok etmiş İblis. Tevrat'tan kopartmış, almış. O günden sonra yazılan Tevrat nüshalarında hiçbirisinde bunların hiçbirine rastlanmıyor. Yani Yahudi kavminin cennete ulaşmasını bütün boyutlarıyla İblis engellemiş. Yeter mi? Yetmez.
Sonra Hazreti Davud'a indirilen Zebur'a el atmış. Neticede onu incelediğiniz zaman aynı şeyi görüyorsunuz. Hayır, Zebur'da da yok. İnsanları bu söylediğim iki cihan saadetine ulaştıracak olan temel motifler, temel emirler, farzlar çıkarılmış oradan da. İnsanlar bir defa daha cehenneme mahkum edilmiş. Dünyada da mutsuzluk içinde yaşamaya itilmiş. Yetmez. Hazreti İsa'ya inen İncil'in de insanları cennet ve dünya saadetine ulaştıracak olan temel farzlarının oradan da silindiğini görüyoruz. Sonuç mu? Artık Hristiyanların da samimi olarak kitaplarına bu benim kitabımdır diye inanan, onun tatbikatını yapan hiç kimsenin, Hristiyanlardan hiç kimsenin kurtulması mümkün değildir. O kitaba uyanların. Nereye ulaşıyoruz? Geriye İslam kalıyor. İblis diğer kitaplarda yaptığı tahrifatı Kur'an-ı Kerim'de de yapmayı başarmış mı? Bir harfine bile dokunamamış Kur'an-ı Kerim'in. on dört asır evvel inen Kur'an-ı Kerim A'dan Z'ye her harfiyle aynı standartlarda korunmuş. Niçin korunmuş, nasıl korunmuş? Hicr suresinin dokuzuncu ayet-i kerimesi gereğince korunmuş. Diyor ki Allah Teala Hicr dokuzda bu kitabı biz indirdik. Onun muhafızı da sadece biziz diyor. Biziz diyor onun muhafızı. Ve Kur'an-ı Kerim'in muhafızı olan Allah Teala şeytanın Kur'an-ı Kerim'e yaklaşmasına bile müsaade etmemiş. Ve Kur'an-ı Kerim'de size bundan sonra anlatacağım bütün asıllar aynen duruyor. Öyleyse şeytan ne yapabilirdi? İslam alemini tuzağına düşürmek için ne yapabilirdi? İslam alemindeki İslami tatbikattan bu farzları çıkarmalıydı. Çıkarmış. on dört asır sonra bugün bütün bir İslam aleminde Allah'a sizi dünya saadetine ulaştıracak, cennet saadetine ulaştıracak olan verdiğiniz üç tane yemin artık farzlar arasında olmadığı gibi tatbikatın arasında yok. Tabiatıyla farzların arasında yoksa tatbikatın arasında da olmayacak. Bundan da tabii ne olabilir? Ve Allah'ın dünya saadeti konusunda verdiği üç emir, hayır, onlar da yok. Öyleyse bir yere ulaşıyoruz. İblis bir sıfır galip. Ama bu noktaya kadardı. Şimdi İslam bir sıfır, bir bir beraber olacak. Ondan sonra da iki bir galip olacak. Kıyametten evvel bu galibiyet mutlaka elde edilecektir. Kıyameti de çok uzaklarda zannetmeyin. Öyleyse Allah Teala'nın söylediklerine dikkatle bakın. Kur'an-ı Kerim bir bütündür. Muhtevayı bütün standartlarda Allah yerleştirmiş ama insanlar on dört asırda bunu tatbikattan çıkarmışlar. Ezan mı okunuyor?
Öyleyse, öyleyse altını çizerek söylüyorum. İslam bir büyük yara almıştır. on dört asırda İslam'ın temel kalelerinde kopmalar olmuştur. Kur'an-ı Kerim'de var olan farzlar on dört asırda tatbikattan çıkartılmıştır. Neticede de bütün İslam alemi cennet saadetinden de dünya saadetinden de mahrum edilmiştir. Dikkat edin, çok ciddi bir ithamda bulunuyorum. Bugün din öğreticileri için kesin bir vebal olayı vardır. Sakın din öğreticileri Ahzab suresinin altmış yedi ve altmış sekizinci ayetlerindeki sadatlardan olmasınlar. Bakınız ne diyor orada cehenneme girenler. Ya Rabbi, biz devrimizin küberasına ve sadatlarına tabi olduk. Onların emirlerine itaat ettik. Bu yüzden cehennemdeyiz. Ya Rabbi, onlara iki kat azap ver. Onları en büyük lanetine lanetle. Bugün bütün İslam'da din adamları artık Allah'ın üniversitesinden mezun olmuyorlar. İlahiyat fakültelerinden mezun oluyorlar. Dinlerini Kur'an-ı Kerim'den değil, dinlerini kitaplardan öğreniyorlar. Ve tabi Kur'an-ı Kerim'de var olan unsurlardan haberleri olmadan diplomalar alıyorlar. Öğretici nitelikler kazanıyorlar ve öğretme mevkiine geliyorlar. Sözlerimize dikkat edin. İrşat mevkiine diyemiyorum. İrşat müessesesi insanları Allah'a ulaştırma müessesesidir. Onların ruhlarını seyr-i sülûk adlı bir yolculukla Allah'ın zatına kadar ulaştırıp Allah'ın zatının onların ruhlarına meab olmasını, sığınak olmasını temin etmek onların temel yardımlarıdır. Onlar bu hedefe ulaşmak için mutlaka yardımcı olacaklardır. Okundu mu? Tamam. Evet, akşam ezanının vakti girmiş. Şöyle kararlaştırmıştık. Saat yedide başlayan bir sohbet akşam namazına kadar devam edecekti. Etti. Akşam ezanı okunacak. İnşallah akşam namazımızı kılacağız. Ondan sonra da gelip burada hazırlanmış olan yemeklerimizi yiyeceğiz Allah nasip ederse. Ondan sonra da sohbetimizin ikinci bölümüne geçeceğiz. Allah hepinizden razı olsun. El Fatiha me'as salavat.